Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gazlı bebeği olan anneler için ne tür öneriler verebiliriz, neler yapılabilir bunları konuşacağız. Bebeklerin bağırsakları aslında gaz yapmaz. Ee, bebeklerde gaz oluşumu daha çok işte beslenirken hava yutulmasından veya beslenme sırasında yutulan havanın beslenme sonrası çıkarılmaması kaynaklı oluşuyor ve bu işte gaz çıkarılmıyor mesela diyelim, birikiyor birikiyor birikiyor, daha sonra işte bebeğin karnında şişlik, bebekte ağlama, karında sertlik e, ve huzursuzluklara neden oluyor. O yüzden beslenme sonraları bebeğiniz uyusa bile mutlaka gazını çıkartın. Yapılmış olan bilimsel çalışmalara da baktığımda hani tam olarak işte şu yöntem veya işte şu öneri gaz sancısını tamamen ortadan kaldırır diye bir şey yok. Bu zaten bebekten bebeğe değişen bir durum. Yani her bebeğin bağırsak gelişimi aynı olmadığı için o gaz sancısının şiddeti, verdiği huzursuzluk, rahatsızlık, bebeğin ağlaması ya da ağlamaması her bebekte aynı olmuyor. Bilimsel çalışmalarda da belirli öneriler var. Hani bunların dışında ekstra olarak işte şu yöntem tamamen ortadan kaldırır diye bir şey yok. Keşke olsa. Olsa keşke sizlere e, direkt hani onu önersek ve fayda sağlasa ama bu bir süreç. E, bu süreçte de işte en az şekilde hani nasıl ağrılı, sancılı geçirtebiliriz buna bakarız ve bunun için neler yapabiliriz, ne tür öneriler sunabiliriz bunlara bakabiliriz. Ben de şimdi size hem yaptığım çalışmalardan hem e, daha önce işte tecrübeli annelerden duyduklarımla hem de araştırmalarımla topladığım önerileri sunmaya çalışacağım. Hani en azından e, bir tık da olsa rahatlatması ve fayda sağlaması adına. Daha sonra gaz ve kabızlık için masaj videosu da çekeceğim. Sadece masaj odaklı. Şu an daha çok öneri odaklı olacak. Hani bunu yapabilirsiniz, şunu yapabilirsiniz gibisinden. E, o şekilde hani çok fazla işte dediğim gibi şu yöntemdir, bu yöntemdir yok. Sadece annelere ben önerdiğim bir şey var mesela. Yemeklerinizin içine kimyon ekleyin. Yani yemeklerinize, yediğiniz yemeklere kimyon eklemeye çalışın. Bebeğiniz gazlıysa da değilse de hani gaz sancısı olmaması açısından. Zaten bir ilk üç ay dört ayda daha çok yoğun geçiyor. Hatta ilk üç ayda yoğun geçiyor bu gaz sancısı. Sonra sonra azalıyor. Bebek kendi gazını çıkarmayı öğrenmeye başladıktan sonra zaten daha çok azalıyor. Ama dediğim gibi önemli olan şey her beslenme sonrası bebeğinizin gazını çıkartmanız. Yani bebek uyusa dahi dik pozisyonda tutup gazını çıkartmaya çalışın. Gaz çıkarmasa bile dik pozisyonda bir on on beş dakika bekletin. Yani hemen yatırmayın.
Bu bile hani o gaz sancısını hafifletmede yardımcı olacaktır. Özellikle geceleri biliyorum yoruluyorsunuz, kalkıp emziriyorsunuz işte. Bebek uyumak istiyor, siz de uyumak istiyorsunuz. O yüzden hani gaz çıkarmaya çok fazla fırsat kalmıyor. Ama sonraki süreçte süreci daha rahat geçirmek için, sonraki süreçte işte sancılı, ağlamalı krizler yaşamamak için bir on dakika, on beş dakika fedakarlık yapmamız gerekiyor. Zor olduğunu biliyorum ama e, annelerimiz çok güçlü. O yüzden işte hani benim tek dinlenme zamanım zaten mesela gece, gece çıkarmasam olur mu gibi de sorular soruluyor. Çıkartın, yani en azından siz yapamıyorsanız bile mesela emzirdiniz, eşiniz işte gazını çıkartıp yatağına yatırsın. O şekilde yardım da alabilirsiniz eşinizden. Bu şekilde hani süreci atlatmaya çalışın. Şimdi önerilere geçelim. Ya ilk olarak e, şunu söylemek istiyorum. Sık sık bebeğinizi beslemeye çalışın. Zaten yeni doğan döneminde bebekler sık besleniyor ve hani her beslenme sonrası gaz çıkardığınız için o gaz oluşumu daha da azalıyor. Ama işte beslenme araları uzadığında ve gaz çıkarılmadığında, o gaz e, kaldığında bu sefer ilerleyen süreçlerde ağrılı ve sancılı dönemlere itebiliyor sizi. O yüzden hani sık besleyip her beslenme sonrası da gazını çıkarmaya çalışın. Emerken hava yutmasından bahsettim. Burada da ne yapmamız gerekiyor? Doğru bir şekilde emzirmemiz gerekiyor bebeğimizi. İşte bebeği kucağımıza yatırıp, hemen yanımda bebeğim var, aldım kucağıma. Bebeği kucağıma yatırdım mesela bu şekilde. Ben üzerine eğilerek emzirmiyorum. Bebeğimin başını daha dik şekilde, bebeğimi göğsüme yaslayarak bu şekilde emzirmemiz gerekiyor zaten. O yüzden e, mesela bebekler ağırlaştıkça bazen anneler yorgun olabiliyorlar, kolları ağrıyabiliyor. Burada da ne yapmamız gerekiyor? Kolumuzun altından yastıkla desteklememiz gerekiyor. Ama önemli olan şey bebeğimizin başının bir tık daha dik olması ve bizim bebeğin üzerine doğru değil, bebeği memeye doğru yapıştırmamız gerekiyor. Hava yutmaması açısından doğru emzirme pozisyonu önemli. O yüzden emzirirken hani birazcık daha dikkatli olmaya çalışabilirsiniz. Şimdi bebeğinizin gazını çıkarmak için neler yapabilirsiniz? Bebeği bu şekilde kolumuzun üzerine yatırıp hani başı açık olacak şekilde arkasından sıvazlayabiliriz ya da pat pat bu şekilde. Yani şöyle pıt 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 az değil, hani burada e, işte canı acır diye korkmanıza gerek yok. Birazcık hani böyle pat pat vurabilirsiniz ya da atıyorum işte omzumuza yatırdık. Başını yana çeviriyoruz. Bu şekilde arkasından sırtından vurabilirsiniz. Veya bebeğiniz büyümüştür, artık birazcık daha yeni doğan döneminden çıkmıştır. O zaman işte bacaklarını kendinize doğru çekip atıyorum şu şekilde bekletebilirsiniz. Bu da fayda sağlar. Veya karnından tutup, karnına baskı değil ama şu şekilde hani göğüs kısmından tutup arkasından tık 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 vurabilirsiniz veya sıvazlayabilirsiniz.
Bu yöntemler işinize yarar. Bunları deneyebilirsiniz. Hatta ben bazen işte Instagram'da yabancı sayfaların paylaşmış olduğu videoları gördüğümde de Instagram kanalımızda bunu deneyebilirsiniz şeklinde annelere iletiyorum. Bu şekilde gaz çıkarma yöntemlerini deneyebilirsiniz. Önemli olan dediğim gibi bebeğinizi doğru pozisyonda emzirmek ve her beslenme sonrasında gazını çıkartmak. Asla gazını çıkartmadan yatırmamaya çalışın. O gazlar biriktiğinde ilerleyen süreçte sorunlara yol açabiliyor çünkü. Şimdi bazen bebekler de emerken ne oluyor? İşte tutuyorsunuz mesela memede, meme ucuyla oynamaya başlıyor. Bu birazcık emzik kullanımından da kaynaklı oluyor. Yani bebek aslında keyfi kendisi çok fazla meme ucuyla oynamaz. Ama emzik emen bebeklerde biz daha çok görüyoruz bunu. Yani meme ucuyla oynamayı. O yüzden meme ucuyla oynamasına çok fazla izin vermeyin. Evet, temas çok güzel bir şey. Emzirmenin işte e, uzun süreli devam etmesi de çok güzel bir şey. Ama sürekli işte bir iki emip sonra meme ucuyla oynuyor. Tekrar bir iki çekiyor, meme ucuyla oynuyor. Bu birazcık bebeğinizin hava yutmasına neden olur. Hava yutarsa da e, maalesef ki işte gaz sancıları oluşabilir bebeklerde. O yüzden hani gazlıysa eğer bebeğiniz, buna çok izin vermemeye çalışın. Gazlı bebeklerde etkili olan bir diğer yöntem de masaj yapmak. Ee, özellikle işte mesela gaz sancısı akşamüstü başlıyorsa ya da akşam başlıyorsa hemen bebeğinize ılık bir duş aldırıp gaz masajı yaparsanız faydalı olur. Peki masaj yaparken ne tür yağlar kullanmalısınız? Normal bebek yağları da kullanabilirsiniz. İçeriğinin doğal olmasına dikkat edin. Çünkü işte parfümlüdür, alkollüdür. Bu tarz ürünleri bebeğinizin cildiyle çok fazla temas ettirmemeye çalışın. Benim tavsiyem, tabii ki de doğal ürün kullanmak isteyen anneler varsa naçizane benim tavsiyem. Ekstra olarak ben dikkat etmiyorum, diğerlerini de kullanabilirim diyen varsa kullanabilir. Hani kimseye illa şunu kullan bunu kullan diyemeyiz. Ee, dediğim gibi kullanacak olduğunuz ürüne dikkat edin. Benim size bir önerim olacak. Birazdan onu da göstereceğim. Ee, ama öncesinde işte bebeğinizin daha çok ağlama zamanlarında veya gün içinde sürekli ağlıyorsa ılık bir duş aldırıp ardından bebeğinize masaj yapabilirsiniz. Gaz masajıyla ilgili Instagram'da benim bir videom var. Reels videom, hızlandırılmış gaz ve kabızlık için diye geçiyor. Oradaki teknikleri deneyebilirsiniz. Ayrıyeten ben YouTube için de sadece işte etkili olan masaj yöntemlerini anlatarak bir video çekeceğim. Sadece masaj videosu. Ama şimdilik hani oradaki videoda işinize yarar. En azından yaptıracak olduğunuz hareketler orada belli bir kısmı var. Oradan da bakabilirsiniz. Masaj yaparken kullanabileceğiniz krem önerisini de göstermek istiyorum size şu şekilde. Ee, bunu ben zaten Instagram hikayelerimde de paylaşacağım. Bu krem kullanılabilir. İçerisinde sadece e, beyaz vazelin ve kimyon yağı var. Zaten e, yüz bölgesine ve göğüs bölgesine değil, karın bölgesine ve ayak altlarına masaj yapabilirsiniz. Bu krem denenebilir. İçeriği doğal.
E, yani fayda sağlar. Ben zaten içeriği doğal olan ürünleri önermeye çalışıyorum sizlere, bebeklere zarar vermemesi adına. O yüzden hani az miktarda, zaten çok fazla sıkmanıza gerek yok. Az miktarda bir krem ile bebeğinize masaj yapabilirsiniz. E, kremin linkini de ben açıklama kısmında bırakırım. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Orada da paylaşırım. Ya da krem neydi diye bana sorarsanız yine cevap verebilirim. Bu şekilde masaj yapmaya çalışın bebeklerinize, bebeklerinizin rahatlaması adına. Ayrıca kimyonun ve kimyon yağının gaz hafifletmede etkisi var yemeklerinize. O yüzden ben annelere söylerim. Bir kaşık, hani bir çay kaşığı ya da işte bir yarım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kimyon eklemeye çalışın. Bu hem sizin gaz sorunu yaşamamanızı sağlar hem de bebeklerinizin gaz sorunu yaşamamasını sağlar. Bu konuda da dikkatli olursanız çok fazla gaz problemi yaşamazsınız. Şimdi sıcaklık ve e, soğuk, hani sıcak ve soğuk olması ortamın birazcık da etkili oluyor. Yani ama bu şey değil. Evin ısısı atıyorum yirmi dörtten yirmiye düşmüştür. Bu büyük bir problem değil. Yani bu çok fazla sorun yaratacak olan bir şey değil. Ya da yirmi dörtten yirmi üçten yirmi altıya çıkmıştır. O kadar problem değil. Ama çok soğuk ortamda sürekli kalması bebeğin gaz sancısı yapar. Yani bizde bile oluyor, bebekte de olur. Aşırı çok fazla soğuğa maruz kalmak gaz sancısına neden olabilir veya çok aşırı sıcağa maruz kalmak. O yüzden bu konuda dikkatli olursanız çok fazla problem yaşamazsınız. Hani ufak tefek e, işte ısı değişimleri çok büyük etkiler yaratmaz. Ama dediğim gibi hani çok soğuk ve çok sıcak ortamlarda kalınması gaz problemine neden olabilir. Bunu kendinizden bile anlayabilirsiniz. Mesela çok soğuğa maruz kaldığınızda gaz problemleri yaşarsınız, şişkinlik hissedersiniz. Bebekte de aynısı oluyor. O yüzden hani bu konuda da birazcık hassas davranmaya çalışın. Zaten yeni doğan bebekler o şekilde hani çok fazla sıcağa veya soğuğa genelde maruz kalmazlar. Anneler hep evin, odanın sıcaklığına dikkat ederler. Hani dikkat ederseniz çok da problem yaşamazsınız. En son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Gaz yapan e, besinler veya işte gaz yapmayan besinler nelerdir? Şimdi şöyle sayarsak her besin gaz yapar tarafına doğru gideriz biz. Her kişinin e, gaz yaşama şeyi değişir. Nasıl söyleyeyim size? Mesela bende nohut gaz yaparken bir başkasına gaz yapmaz. Atıyorum başkasında soğan gaz yaparken bende gaz yapmayabilir. O yüzden size gaz yapan şeylerden daha çok uzak durmaya çalışın. Hani mandalina gaz yapıyormuş, soğan gaz yapıyormuş, nohut gaz yapıyormuş, mercimek gaz yapıyormuş. Böyle girersek biz o zaman anneler yiyecek bir şey bulamaz. Hani bu psikolojiyle ilerlemeyin. Sadece kendinize gaz yapan besinler olduğunda mesela kendinizi rahatsız hissediyorsunuz. Aynı şekilde sizin rahatsızlığınız aslında bebeğinize de geçiyor. O da o yüzden rahatsızlık hissedip problem yaşıyor. Kendinize gaz yapan şeylerden az miktarda daha hani uzak durarak tüketmeye çalışırsanız çok da problem yaşamazsınız. Yoksa işte Tüm besinler gaz yapıyormuş, şu besin gaz yapıyormuş mantığıyla bakarsanız siz zaten psikolojik olarak da kendinizi iyi hissetmeyeceksiniz. Siz iyi olmazsanız bebeğiniz de çok iyi olmaz. O yüzden bu kafadan hani birazcık çıkalım. Yemeklerimize birer kaşık kimyon ekleyelim. Kendimize gaz yapan şeylerden uzak duralım. Kendimizi üşütmeyelim, sıcak tutalım. Ee, özellikle ayaklarımızı çorap giyelim. Bebeğimize de giydirelim. Çorapsız işte bazen diyorlar çorapsız bebeği hani uyutmak daha faydalıymış. İnce küçük bir çorap giydirebilirsiniz veya işte atıyorum kilotlu çorap giydirirsiniz. Sadece o şekilde uyutursunuz. Tamamen çorapsız yatırmamaya çalışın. Sonuçta kış ayındayız ama evimin sıcaklığı yirmi iki yirmi dört arasında, atıyorum yirmi yirmi dört arasında hani sabit. E, bebeğim üşümüyor diyorsanız o zaman hani problem yok. Evin ısısı değişmiyorsa problem olmaz. Yani o şekilde çorapsız yatırabilirsiniz ama işte, e, evin ısısı geceleri genelde düşer. Hani düşüyorsa çorapla uyutmanız daha faydalı olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ekstra olarak sizin eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Önerileriniz varsa annelere yorumlarda sunabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.